Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayının sonunda yayınlanmasını beklediğimiz Walking Dead'in 6 bölümü ve diziye katılan kişiler hakkında önemli bilgiler var. Diziye yeni katılacak karakterleri genellikle dizi çekilmeye başlamadan önce veya dizi çekilirken bize ilan ediyorlar. Bu da geçtiğimiz ay yayınlanan bir haber aslına bakıldığında. Sizlerle ancak konuşma fırsatı bulabildim. İlk olarak şu haberi sizlerle paylaşayım. Lucille geri dönüyor. Comicbook.com'da yayınlanan habere göre Lucille karakterini canlandıracak olan isim de belli. Hilary Byrne Lucille karakterini oynayacak. Görünen o ki sonunda Negan hakkında daha fazla bilgi öğreneceğimizi söylemek istiyorum. Videoya devam etmeden önce bu videoda önemli spoiler olacak. Devam etmeden önce bilmenizde fayda var. Bu sezonun geri kalan 6 bölümü için mükemmel bir haber çünkü sonunda Negan'ı biraz daha fazla tanıma fırsatı elde edeceğiz. Ayrıca Lucille karakterini Hilary Byrne'ın oynaması harika olacak. Bilmeyenler çok şaşıracak ama Hilary Byrne, Jeffrey Dean Morgan'ın gerçek hayattaki eşi ve dizide de onun eşi olarak oynayacak olması aralarında şahane bir uyum yaratacak. Lucille karakterini başkası da oynayabilirdi ama bu bahsettiğim aralarındaki uyum olur muydu? Bundan pek emin değilim. Lucille'ın rolünü oynayacağı için herkesin Hilary Byrne'ı seveceğini düşünüyorum. İzleyeceğimiz bu 6 bölümün harika olacağını düşünüyorum çünkü bu 6 bölümün belirli bir oyuncu etrafında oluşan bir hikaye, anlatım tarzında çekileceğini daha önce söylemişlerdi diye hatırlıyorum. Bu bölümler ayrıca karakterlerin geçmişinden çok ana hikayenin ilerlemesine de yardımcı olacak gibi. 17. bölümde bu bahsettiğim durumların gerçekleşmesini bekliyorum. Commonwealth'i göreceğiz ve hikayede ilerleyeceğiz. Tüm bunlar dizinin final sezonu için bir köprü görevi görecek. Yani son sezon başladığında direkt olayın içine gireceğiz. Gerçekten de çok heyecanlandırıcı ve muhteşem bir haber. Peki bizleri neler bekliyor ve Lucille hikayesinde bizlere neleri gösterebilirler? Hilary Byrne'ın bariz bir şekilde Negan'ın kıyamet başında beyzbol sopasına Lucille adını verdiği karakteri oynayacak. Bu gerçekten de heyecan verici. Çizgi roman sayesinde eşine ne olduğuna ve neden o beyzbol sopasına onun adını verdiğini, ayrıca neden o sopaya bu kadar bağlı olduğunu biliyoruz. Ayrıca bu sopanın neyi temsil ettiğini de. Şimdi de bu olayın tamamen hikayesini ve bu beyzbol sopasının Negan için neden önemli olduğunu, daha doğrusu eskiden neden önemli olduğunu öğreneceğiz. En azından ben öyle umuyorum. Umarım bahsettiğim şeyleri görürüz. Çünkü hikayede Lucille'ın etrafına dönmeyen birçok olay var. Negan'ın kendine özgün çok derin bir hikayesi var ve eşiyle olan olaysa bunların başlangıcı. Negan'ın hikayesinden çok fazla sahne görmek istemesem de bize ne verirlerse onunla yetinmek zorunda kalacağız. Fakat ne olursa olsun mükemmel bir şey ortaya çıkacağına eminim. Negan'ın hayat hikayesini anlattığım çok çok eski bir video vardı kanalında. O hikaye ve onun yaşadıkları çok etkileyiciydi. O videoya gelen yorumları ve olayları düşündükçe de gerçekten tüylerim diken diken oluyor. Tıpkı o videoda olduğu gibi Lucille hikayesi büyük ihtimalle olaylar tüm kıyamet senaryosunun daha tam olarak başlamadığı veya birkaç yerde başladığı, yani kısaca hiç kimsenin daha ne olup bittiğini anlamadığı bir yerde başlayacağını söylemek mümkün. Negan ise bildiğiniz Negan olarak karşımıza çıkacak. Onu ilk gördüğümüzde bu kıyametin onu hiç değiştirmediğini fark etmiştik. Onu çok öncesinde her zamanki gibi çocukları dövüp onlara takma isimler takıp ve onlara güldüğünü tahmin etmek çok zor değil. Yani hala aynı insan, aynı Negan.
Negan'ı kıyametten öncesinde de çok eğlenceli bir karakter olarak karşımıza çıkarabilirler. Sonra eşi Negan'a komşuların çocuklarına öyle davrandığı için kızmaya gelir ve sonra Negan ne yapmışım tarzında bir cevap verir ve sonra eşi bayılabilir. Negan ne olduğunu anlamadan birden şoka uğrar ve eşini hemen hastaneye götürüp eşinde kanser olduğunu öğrenebilir. Sonra da bununla başa çıkmak için <laughs> sevgilisinin yanına gider. Ama sonra suçlu hisseder ve bu ilişkiyi sonlandırıp eşiyle vakit geçirmek ister. Sonra biraz vakit geçtikten sonra Lucille'ın çok kötü bir halde olduğunu görüp ve sonrasında Negan ve eşiyle aralarında duygusal bir sahne olabilir. Ardından da karısı ölecektir. Daha sonra eşi bir aylağa dönüşür ve ona saldırmaya başlar. Galiba bu sahnede eşini bağlıyordu ve o sırada da pencereden dışarı bakıyordu. Zaten eşinin ölümüyle beraber hem onun için hem de dışarıdaki dünya için kıyamet başlamıştı. Karısı öldüğü andan itibaren onun yanında olmadığı ve kötü bir eş olduğu için kendisini suçlu hissediyordu. Bunun ardından bu olanları hatırlamak için Lucille'ı yarattı ve bunun ardından da Negan'ın yükselişini, o deri ceketi nasıl aldığını ve kurtarıcılar grubunun lideri haline gelişini tam olarak görebiliriz. İzleyeceğimiz bölümden beklentilerim benim bu şekilde. Hilary Burn'un çok az bir sahne alacağını düşünmüyorum. Çünkü onu diziye getirmek için tek bir şansınız var ve Jeffrey Dean Morgan'ın eşi olduğunu da hesaba katmak gerekecek. Bölümde 10 dakikadan fazla yer alacağını tahmin ediyorum. Fakat bölümün her yerinde onu görmek tabii ki biraz saçma olacaktır. Tüm bunların yanında Negan'ın kurtarıcıların başına nasıl geçtiği gibi birçok hikayeyi de bize gösterebilirler. Belki Negan'ın hikayesini iki bölüme ayırmışlardır. Jeffrey Dean Morgan'a ve eşine ayrıca Angelica'nın bu bölümü mükemmel yapmak için ellerinden geleni yapacağına inancım tam. Bunları hangi bölümde göreceğimizi tam olarak kestiremiyorum ama bence en geç 19. bölümde göreceğimizi düşünüyorum. Oyuncuları ve görebileceğimiz şeyleri düşününce birçok Walking Dead hayranının bu bölüm hakkında heyecanlandığından eminim. Bu bölümde yayınlayacakları fotoğrafları görmek için şimdiden sabırsızlanıyorum. Özellikle çizgi roman severlerin bildiği veya okuduğu şeyleri ekranda görmeyi daha çok istediğini düşünüyorum. Negan'ın hikayesinde bildiğim kadarıyla kurtarıcılara dahil olup oradaki yükselişiyle alakalı daha fazla şey öğrenmek isterdim. Ayrıca böyle bir hikayeyi görmek istememin en büyük sebeplerinden birisi de Dwight. Negan'ın geçmişini anlatıyorlarsa Dwight'ı da diziye geri getireceklerdir. Bu arada Dwight'la ilgili de bazı gelişmeler var ve bunu bir sonraki yayınlayacak olduğum videoların birinde paylaşacağım. En azından bir bölümlüğüne de olsa onu tekrar Negan'da ve kurtarıcıların yanında görmek isterim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.